Abi bu matematik netleri benim bir türlü çıkmıyor ya. Oldukları yere çakıldı mübarekler.
Vallahi benimki de mehter takımı gibi. Üç ileri iki geri gidiyor.
O değil de ALES'te ne yapacağız beyler ya?
Abi mezun olunca ne yapacağız? Kafam davul gibi oldu ya.
En iyisi vitesi geri alıp hikayeye en baştan başlayalım. Sevgili öğrencimiz de Ö S S'ye girip tek tercihle Türkiye'nin en prestijli ilahiyatlarından birine, Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesine gelmişti. Hayatı boyunca bunun hayalini kurmuştur diyemeyiz ama hasbelkader de olsa ilahiyata başlayacak olmak güzel bir heyecandı. Herkes büyük umutlarla gelir üniversiteye. Öğrencimiz de öyleydi. Bir kere hiç şüphesiz büyük adam olacaktır.
Ve bu konuda güncel ve faydalı bilgiler verdiler ve bizi aydınlattılar.
Derslerinde fevkalade zeki, çevik ve çalışkan bir öğrenci olacaktır. İçinde o güne kadar gizli kalmış kabiliyetleri keşfedecektir.
Akdeniz akşamları bir başka, bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka. Kırılcıklar oldu. Zeytinyağlı yiyemem ama, basmada fistan giyemem ama, basmada fistan giyemem ama.
Büyük bir değişim geçireceğini düşünerek adımlıyordu ilk merdivenleri. Evet ama liseden farklı olarak değişen tek şey sınav yerine vize kelimesinin kullanılması, derslerin kırk dakikadan bir buçuk saate çıkması ve ders boş yerine ders düştü denilmesiydi. Artık o bir çömez öğrencidir.
Çok heyecanlı bakıyorum, ben de merak ettim. Merhaba kardeş, sen yeni geldin galiba. Merhaba abi ya, aynen yeni geldim.
Yeni gelmiş çömez öğrencimiz ilk olarak yüksek lisans doktora hayalleriyle ayak basar üniversiteye.
Okul bitince ne yapmayı düşünüyorsun? Yani abi ben imamlık, öğretmenlik falan hiç düşünmüyorum açıkçası. Benim hedefim yüksek lisans. Yüksek lisansı burada yapacağım. Doktorayı da yurt dışında yapacağım. Neyse abi ben müsaadeni istesem benim dersim var da. Allah razı olsun.
Oo, merhaba.
Merhaba.
Eyvallah, sağ olasın. Arkadaş kimdi ya?
Arkadaş
Arkadaş yeni gelmiş, yüksek lisans yapacakmış, doktora yapacakmış.
Hep, hepsi öyle olur, hepsi öyle olur. Oo, tabii tabii tabii. Çıkartır çıkar.
İkinci olaraksa üniversitede zorluk yaşayan öğrencilerin en büyük hayali ne diye sorarsanız net olarak geçiş yapmaktır.
Okul nasıl gidiyor? Alışabildin mi?
Vallahi abi hiç alışmaya gerek yok bence. Ben geçiş yapacağım için hiçbir problem yok yani.
Geçersin, geçersin ya.
Geçeceğiz abi.
السلام عليكم. وعليكم السلام. اليوم سنتناول دروسا من النحو، فأنا أنصحكم أن تذاكروا كل يوم خمس ساعات على الأقل.
Acı gerçek aniden değil, yavaş yavaş çarpıyordu suratına.
لما وجد بينهم
هي تقول أنتم ستشاهدون هذه الليلة شخصية تجمع بين أحدث الأزياء وآخر القصات وأجمل العبارات.
Başından kaynar sular dökülmüş, ocağı sönmüştü. Bu nasıl devrandı? Dünya gözünde Kerbela'ydı.
Of of.
Kardeşim, hatta kardeşim, senin ben kaşına kurban, gözüne kurban, dizine kurban. Her derdim bir çözümü bulunur. Her derdin çözümü bulunur kanka, dert etme ya.
Böyle olacağını, böyle olacağını ben bileydim, bileydim, ben bunu bileydim, bileydim. Demez miydim oğlum böyle bir durum var. Bırakın beni, gideceğim ben bu diyarlardan.
Kankam, kankam gitme oralara, buralara, şuralara.
Gideceğim kanka.
Gitme diyorum, illa gideceksen sana bir çift lafım var.
Gidip ders çalışalım.
Artık gerçekleri kabullenme zamanıydı. Büyük adam olmak öyle kolay değildi. Buraya ilim kesbetmeye gelmişti. Bu ilmin ucu bucağı yoktu. Arapçası vardı, Türkçesi vardı ama o da korkup kaçacak adam değildi. Bu uğurda elinden geleni yapacak, bıkmayacak, usanmayacaktı.
I don't care, baby, by the way. Huh.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news talking this and that.
Tamam, bazen usanmış olabilirdi.
Well, give me all you got and don't hold it back.
Birinci sınıfa başlarken hayatını sömürmeye and içmiş biriyle tanıştı. Otomasyon.
Ne diyorsun sen ya? Ne otomasyonu? O ne oğlum? Otomasyon, girelim bakalım neymiş. Yeni yeni icatlar çıkartıyorlar ya. Bu ne ya? E bir sürü ders var burada. Hangisini alacağız bunların? Tefsir tarihi ve usulü. Seçelim bari. Edebiyat, seç. Aldım, tamam. Onayla. Seçsene ya, internet. Nasıl bir okul ya? İnterneti çekmiyor. Seçemedim, seçmem lazım. Seçeceğim bu dersleri.
Yaptım. Yapacağım.
Ama nasıl alacağım, yirmi iki kredi oluyor.
Şimdi bak. Şimdi şoförlüğün var mı?
Yok.
Ehliyetin?
O da yok.
E nasıl anlatacağım ben sana?
Bilmiyorum. Ama anlarım ya, öyle arabayla falan aram iyidir.
Şimdi bak. Araban yok. Peki. O zaman şöyle söyleyeyim bak.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hayatta saklanabileceğiniz ama kaçamayacağınız durumlar vardır. Sınavlar gibi. Sınav günlerinde her öğrencide görülen benzer belirtiler ortaya çıkar. Ani gelen temizlik arzusu.
Start wearing purple, wearing purple. Start wearing purple for me now. All your sanity and wits, they will all vanish, I promise. It's just a matter of time. So yeah. Start wearing purple, wearing purple. Start wearing purple for me now. For dirty old and useless clown.
Fazla mesai yapan mide. Bilgisayardan uzak kalamama. Sabit duramama. Çay içme isteği. Çalışan arkadaş yoklaması.
Bakıyorum da yok abi bir şey ya. Vallahi doğru düzgün hiç çalışamadım. Sen ne yaptın? Sen de mi? Oo, ne yapacağız? Nasıl soruyormuş ki hoca?
Kaç alsam geçerim hesaplaması.
üç kredi. Bu F de gelsin. sıfır nokta on iki olur. bir seksen iki. Oh be, geçtim ha.
Önemsiz bilgi yoktur anlayışı. Son safhada bu işi insani kuvvetlerle çözemeyeceğini kabullenme, dünyevi arzulardan vazgeçme ve ilahi yardım talep etme.
Ya İlahel Alemin. Hocalarımız sınav kağıtlarını incelerken büyük küçük hatalarımızı görmesini engelleyici gözlerine perdeler indir ya Rabbim. Bol bol not vermeyi onlara nasip ve müyesser eyle ya Rabbim. Fatiha.
Çabaları boşa çıkarmayan Allah, emeklerin karşılığını nasip ediyordu.
Hep böyle yapıyorlar ya.
İşte budur be. elli alıp geçmişim. Allah'ım şükürler olsun ya. Hayırdır, ne oldu ya?
E yine doksan beş vermişler ya. Hep beş puanı kırıyor. Bu hocalar nereden kırıyor? Şikayet edeceğim ya.
İşte böyle beş yıl geçip gitmişti.
Kardeş yenisin galiba.
Evet abi, Ben açıkçası bu okula geldim.
Hoş geldin.
İmamlık, öğretmenlik gibi şeyler düşünmüyorum. Akademik kariyerimi yurt dışında tamamlamak istiyorum. Yani yüksek düşünüyorum açıkçası. Yüksek lisans, evet.
İnşallah, inşallah yaparsın.
Evet, otomasyon bıktırmış, sınavlar ezip geçmiş, paraların büyük kısmı not ve kitaplara harcanmış, ayın yedisi hasretle beklenmişti. Yine aynı okul bu öğrencilere paha biçilmez değerler öğretmişti. Evet, sizler için sadece dört duvardan ibaret görünen bu okul, öğrenciler için kapısını tereddütsüz çalabilecekleri hocalarıyla, tadını hiçbir yerde bulamayacakları Ahmet amcalarının tostu, Zeki abilerinin çayıyla, gece yarısı dahi kapısını ilim aşkıyla çalabilecekleri Emin ve Latif abisiyle, her görüşte selamını esirgemeyen Kadir abisi ve diğer çalışanlarıyla, güler yüzünü hiçbir zaman eksik etmeyen okul personeliyle, baba kelimesinin içini dolduran Yusuf amcasıyla, İzzet amcasıyla,
Esat, ekmeğini unutma. Akşama ne yiyeceksin kardeşim?
Vallahi abi sen söylemesen unutuyordum ya.
her türlü kültürel faaliyette arkalarında duran Yavuz abileriyle unutulmaz bir memleket, yurt, aile olmuştu. Diplomayı alan her öğrencinin yaşadığı gibi beş yıl artık bahsi her geçtiğinde kalbe olduğu kadar dile de zor, hatıra geldiğinde duyguları yağmura bulayan bir beş yıl olmuştu. Çünkü beş yıl önce gurbete gelmekken Bursa, şimdi Bursa'dan gitmek, gurbete gitmek demekti.
I knew that I would not. So good, so good, I got you. Wow! I feel nice, a sugar and spice. I feel nice, a sugar and spice. So nice.